Böreğin hamuru için bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, hamuru toparlamaya başlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha alalım. Şimdi bezeleri hazırlayalım. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Toplamda eşit şekilde sekiz tane beze hazırlayacağım. Toplamda sekiz tane beze hazırladım. Bezeleri kenara alıyorum ve hamurları açmaya başlayalım. İlk öncelikle bir tane bezenin üzerine bir miktar un serpiyorum. Merdane ile bezeleri bir miktar büyütelim. Bir tatlı tabağı büyüklüğü kadar olursa yeterli olacak. Bütün hamurları aynı şekilde büyütüp açıyorum. Hamurları açtıktan sonra üzerine yağ süreceğim. Ben susuz yağ kullandım arkadaşlar. Susuz yağlı hamurlar daha da güzel, daha da rahat açılıyor. Bütün marketlerde bulabilirsiniz. Yağın her tarafa gelmesini sağlayalım. Hamurları üst üste koyuyorum. Son hamurun üzerine de yağ sürüyorum. Hamurun üzerini streçliyorum. Yaklaşık olarak yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Hamurlar dinlendikten sonra ilk öncelikle bir tanesini tezgaha alıyorum. Yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Arasına susuz yağdan tekrar bir miktar ilave ediyorum. Aynı şekilde diğer hamurları da üst üste bırakıyorum. Tekrar hamuru yağlıyorum. Yaptığım sekiz tane hamuru üst üste bu şekilde koyuyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün hamurları üst üste koyduktan sonra elimizle yavaş bir şekilde açıyoruz. Hamuru açtıktan sonra iç malzemesi için kaşar peyniri, beyaz peynir ve maydanoz kullandım. Yufkanın üzerine serpiştirelim iç malzememizi. Yufkamızı ortadan ikiye kesiyorum. Rulo şeklinde sarmaya başlıyorum. Kenar kısmına dökmüş olduğum malzemelerden bir miktar içeri koyuyorum. Hamur sarıldığı zaman yapışsın diye.
İlk rolumuz hazır. Diğerini de aynı şekilde hazırlayalım. Böreğin üzerine son olarak bir yumurta sarısı sürüyorum. İsteğe göre çörek otu da serpebilirsiniz. Böreğimiz hazır. iki yüz derece fırında kızarana kadar pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu. Hem pratik bir börek tarifi hem de çok lezzetli. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.